Yeni programdan hepinize sevgiler, saygılar. Evet, MasterChef Türkiye 2025'te dün akşam Masterclass'taki aldıkları, öğrendiklerini uygulama konusunda bir ödül oyunu vardı. Biliyorsunuz ki dün akşam milli takımın Gürcistan maçı vardı. Galip geldi. Milli takımı buradan kutluyoruz. Bunun dışında da yapılan ödül oyununu Sezer kazandı. Hem bıçak takımı hem de Masterclass alma ödülü kazandı. Tebrik ediyoruz. Şimdi ne konuşalım falan derken günü konuşacağız. Güne damga vuran yine popüler en üst sırada olan kişi kim? Nisa. Nisa'yı da konuşacağız. Yalanın ağzına, dilinin altına yuva yapmış olan Furkan'ın da burada nasıl fos çıktığını, birçok şeyi konuşacağız. Şimdi yarışma ile ilgili Sayın Acun Ilıcalı birçok programlara çıkıyor. Bir şeyler söylüyor. Notlarımız var. Sezer'le kimin? Barış'ın arasındaki gerginliğin ben bir farklı noktasını kafama takıldı. Bunu sizle paylaşmak istiyorum. Bakalım biz de biraz derinliğine gidelim istiyorum konunun. Haklı mıyız, haksız mıyız? Kim haklı, kim haksızı biz de kendi içimizde tartışalım. Dün akşamki programa geldiğimizde neyi gördük? Ben şunu gördüm. Şimdi program geçen hafta cumartesi günü yine maçtan dolayı erken yapılan programda Masterclass eğitimi verilmişti. Neydi? Danilo püreler, Somer Şef soslar, Mehmet Şef et, tavuk, proteinler üzerinden bir eğitim verdi onlara, bir sunum yaptı. Bilgi alsınlar, daha fazla kendilerini geliştirsinler diye. Aslında o şeflerin verdiği eğitimin arkasından hemen aslında onlar tezgahlara geçip aldıkları eğitimle ilgili tabak yapmaları konusundaydı. Prodüksiyon bunu ikiye bölmüş. Bir kısmını cumartesi günü yayınladı, bir kısmını dün akşam yayınladı. Halbuki tek bir programdı. Bunu ikiye bölmüşler. Tabii şuradan şöyle geliyorum. Tabaklara baktığımızda, çıkanlara baktığımızda 18 kişi içinden yapılan yemeklere baktığımızda neyi görüyoruz? Şefler ne okursa okusunlar, yarışmacılar bildiğini okuyor. Sonuca baktığımızda 18 kişi, 4 kişi öne geliyorsa yarım saat, bir saat önce bunun eğitimini alıyorsan ve buradan 4 kişi geliyorsa şefler ne okursa okusun onlar bildiğini okuyor ve olmuyor bu iş. Yani senenin özetini görüyoruz aslında. Şimdi orada Gerçekten sorgulamak istediğim şu. Hani biz bu sene hep eleştiriyoruz ya. Aslında haklıyız. Çok da fazlasıyla haklıyız. Ben Acun Ilıcalı'ya da geleceğim bu konuda. Az önce, yarım saat, bir saat önce şefler size bir şeyler eğitim vermiş. Soslar, işte püreler, kıllar, yünler, etler, kesilmeler, etin şekli, şemali hepsi. O esnada yazarken insan, ben orada olsam yazarken orada püreyi görüyorum. O hemen kafamda farklı ürünlerle o püreyi yapabilir miyim? Şu ürünle şunu dönüştürebilir miyim diye insan kafasında bir anda hemen lep demeden çorum, lep demeden leblebi değil çorumu böyle şakarım ya. Çat çat ulan şimdi şu olsa şu o püreyi böyle yapsam güzel olur diye kendi belleğime yeni şeyler atarım. Dedik ya Nisa ne yazdı? Nisa ne yazdı acaba oradaki kağıda? Sevgili kağıt. Şu an karşımda 3 tane şef var. Bir şeyler anlatıyorlar. Ben de dinliyor gibi yapıyorum. Halbuki onlara bakıyorum sadece. Somer'in kafada tren yazıyor mu diye yazmıyor maalesef. Ah sevgilim gelse de bir an önce buradan kurtulsam diye bir şey yazıyor galiba dedik ve gerçeği dün akşam çıktı. Oraya da geleceğim. Orada nasıl söyleyeyim? Can kulağıyla kimin dinlediği, tamamen boş baktığı, gereksiz boş, hani ki söyledim ya, her yer kamera kaynıyor orada. Üstte plonje, tamam mı? Yukarıda kamera görüyor. O kağıtlara ne not aldılar çok merak ediyorum. O notları görsek var ya, yani çok güleceğimize eminim. Hadi diyelim. Orada can kulağıyla dinleyenlerin, dinlemeyenlerin net belli olduğu bir yarışma oldu dün akşam. Şimdi şefler dedi ki biz burada anlattık. Siz bu anladıklarınızdan kendi kafanıza göre ne kullanırsanız kullanın. Yani anlatılanlar tabağın içinde olsun dediler. Anlayan 18 kişiden 4 kişi gibi duruyor. Hani var yine birkaç ama öyle önde Cansu, şimdi Ayla'nın tabağını da eleştireceğim. Ayla ama daha çok böyle bir kreatif bir şey yapmış. Ardından yalan dolan Furkan. Onun yanında kim var? İşte Nisa'sı var. Arkada Gizem'i var. Yanında Eylül'ü var. Fos. Tabaklar geldi. Somer Eylül ile Somer, yani Somer Eylül'e dalga geçti. Tabağı gördü. Dedi ki hani bunların çoğundan, orada Ayla'nın bile tabağından, Furkan'ın tabağından, orada Eylül'ün, Gizem'in de, Nisan'ın hepsinden et koymuşlar. Hemen hemen hepsi öyle et püre, et püre sos. Başka hiçbir ürün yok mu? Hiçbir karışım yok mu?
Vejetaryen bir tabak yapsan püreyi, sosu kullanamayacak mısın? Niye illa et? Yani buradan bir sorgum. Etten kan aktı. Sos berbat, püre tırt. Otur sıfır. Aynı şekilde Furkan. Otur sıfır. Nisa. Otur sıfır. Gizem. Otur sıfır. Cansu. Otur sıfır. Boş tenekeler. Nisa'nın tabağında da üzüm sapı gibi bir şey çıktı. Nisa orada diyor sonra ama üzüm sapı gibi bir şeydi, tamam mı? Üzümün aldığın şeydeki parçası kalmış. Yok çekirdek muhabbeti. Ne çekirdeği? Sapı kalmış. Otur sıfır. Zaten sınıfta kaldı. Sınıfın boş işlerden sorumlu görevlisi o Nisa. Tamam. Cansu, Furkan, Nisa, Gizem, Eylül. Otur sıfır. Arka tarafa geçtikçe biraz daha iyi tabaklar gelmeye başladı. Ben burada Onur iyi dinlemiş gördüm. Yani tabaklar gelmeye başladı. Arkaya gittikçe zaten en arkadaki şey aldı. Sezer aldı. Hakan'ın tabağı da iyiydi. Çağatay çalışmış. Yani o Çağlar'ın yaptığı püre. Gerçi yarışmacıların, kazanamayanların veya öne gelemeyenlerle ilgili hiçbir yorum yapmadılar. Keşke yorum yapsalardı. Ama Çağlar'ın püresi gerçekten çok güzeldi ve şeflerin dikkatini çok çekti. Ama olmadı. Özkan'ın sos çok güzeldi. Belliydi zaten. Olmadı. Sezar aldı. Tamam. Furkan Gizem'e akıl veriyor. Tamam mı? Furkan diyor ki Gizem'e şöyleyken böyle, bunun sosu böyle olacak, şöyle falan. Gizem diyor ki ha öyle mi falan filan. Oradan Nisa onay veriyor. Evet tabii ki öyle olacak. Nisa'ya bak ya. Hani birisi yazmış, çok teşekkür ederim. Gerçekten bir yazı yazmış. Yorumlarda falan görüyorum. Nisa'ya haşlanmış yumurta ver kabuklu. Nisa şeflere sorar bunu soyuyor muyuz? Bu kadar. Sıfır. Zeminin dibi. Başka bir şey yok abi. Bir anda sevgilisi gelsin de çiçeklerle alsın götürsün şunu ya. Ha, kızın dış hayatı, yarışma dışındaki hayatına asla lafım yok. Beni ilgilendirmez. Ben yarışmaya bakıyorum. Orada Barış Nisa'ya takılıyor. Nisa'nın söylediği cümleyi gördünüz mü? Gecenin en önemli cümlesi. En oturaklı, en kalifiye, en meydan okuyucu. Nisa dedi ki Barış'a, tabağımda diyor üzüm çekirdeği çıkmasaydı benim tabağım herkesi tokatlar dedi. Herkesin tabağını tokatlar dedi. Allah'ım sana geliyorum.
Herkesi tokatlardı tabağım dedi Nisa. Kamera şakası mı bilmiyorum. Bilmiyorum. Gerçekten var ya. Nisa aşağı Nisa yukarı. Abi malzeme var, ne yapalım? Gönderin gitsin yemek konuşalım ya. Allah aşkına. Üzüm tabağındaki üzüm pisliği çıkmasaymış Nisa'nın tabağı diğer tabakları herkesi tokatlarmış. Osmanlı tokadı. Ne tokadı? Anlamadım ki gerçekten ya. 4 kişi çıktı. Özkan, Ayla, Sezer, Mert. Ben Ayla'nın etinden kan aktı. Hatta şefler de orada kan akanlara sordu. Hatta Eylül'e sordu. Mehmet Şef bunun masterclass'ını vermedi mi? Verdi. E niye akıyor? Bak arkalara gittikçe hiç kimsenin etinden kan akıntısı yoktu. Nereden baksak. Onlar daha iyi dinlemiş. Önde kim var etinden kan suyu akan? Olmayan, süsü püresi olmayan Furkan ve Gizem ve Eylül. Nisa'yı hiç saymıyorum. Çorbadan bile değil. Ya. Yazın bunu bir yere. Şimdi Mert dördüncü, Ayla üçüncü, Özkan'la Sezer kaldı. Sezer birinci oldu, Özkan ikinci oldu. Şimdi şurada şöyle bir şey söylemek istiyorum sevgili arkadaşlar. Geçen haftalarda Sezer ve Barış arasında bir gerginlik oldu. Sezer bütün toplumun nereden baksanız herkesin vücut diliyle, üst pencereden bakışıyla, söylemleriyle, hareketleriyle izleyiciyi çıldırttı. Haklıyız. Çok büyük saygısızlık. Ölse su vermem gibi laf. Ben buradan şunu soruyorum. Şimdi hala o konuyu mu açıyorsunuz? Hayır, benim kafama takılan bir şey var. Sezer ve Barış arasındaki gerginliği bize ne olarak lanse ettiler? Sizler de biliyorsunuz. Evde su içmiş Barış. Suyu musluğun altına tutmuş, işte çalkalamış falan koymuş. Sezer diyor ki ona, öyle temizleniyor mu o? Öyle suyun altına tutunca temizleniyor mu bardak veya neyse? Onu niye sabunlayıp yıkamadın koydun, bir gerginlik olmuş. Bahane buymuş, tamam mı? Sezer'in bahanesi buymuş. Bir hafta boyunca hani insanın gırtlaklayacak dereceye geldiği bir Sezer kendine bir kimlik yaptı. İğrenç, itici, rezil. Buradan soruyorum Sezer'e ve Sezer'i de o konuda destekleyenlere. Sezer yarışmacıdır. Ama kötü ama iyi. Sezer'in o hareketini savunanlara diyorum ki, peki arkadaşlar, yemek yapılırken Sezer, Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin ağzına yemeği aldı. Soktu. Tadına baktı. Ağızdaki salya falan. Gelip suyun altına şöyle tutup geri çıkıp tekrar devam etmiyorlar mı? He? Suyun altına şöyle tutan bazıları eliyle böyle ovalıyor ama Arkadaşlar, suyun altına tutulan, çift tadım olmasın diye suyun altına tutulup çekilip tekrar yemeğe sokulan kaşık sabunla yıkayanı gördünüz mü hiç siz? Peki buna niye eleştiri yapmıyorsun Sezer? Bardağı içmiş, çalkalamış suyunu, koymuş. Tamam, olabilir. Senin öyle bir titizliğin vardır. Tepki koymuşsundur. Barış da reaksiyon vermiştir. Bir gerginlik. Bu bu kadar abartılacak bir gerginlik değildi. Sezer'in başka bir karın ağrıntısı olduğu kesin. O ayrı. Ya da bizim bilmediğimiz bir şey var. Ya da prodüksiyon dedi ki abartın bu olayı. Ya da Barış kendi edep ahlakına veyahut da aile yapısına göre olmadığı için sessiz kalmayı tercih etti. Sezer hafta bitti. Sezer ondan sonra hiçbir cümle yok. Yine soruyorum Sezer, bardak sabunla yıkanmadı diye tepki koyuyorsan orada yemek yapılırken, alelacele yaparken ağzınıza aldığınız, ağzınıza soktuğunuz kaşığı suyun altına tutuyorsunuz, su değdiriyorsunuz, geri çekiyorsunuz, yine tadım yapmaya devam ediyorsunuz. Onu niye tepki koymuyorsun Sezer? Sabunla yıkanmamış bir kaşığı bir daha sadece suya tutmakla temizleniyor mu diye niye tepki koymuyorsun Sezer? Benim dikkatimi çekti. Niye tepki koymuyorlar? O zaman herkes tadım yaptığı kaşığı gidip orada sabunla yıkacak, sonra gelip bir daha tadım yapacak. Açık. Bu büyük bir açık. Geliyorum sevgili Acun Ilıcalı'ya. Acun Ilıcalı programlara girdiğinde orada konuşuyor, tamam mı? Almış karşısına hanımefendileri. Mehmet Yalçınkaya zamanında prodüksiyon şefler kim olacak derken, şefleri karar verirken prodüksiyon aslında Mehmet Yalçınkaya'yı seçmemiş. Bunu gören Acun, bunu niye seçme? Bak, o kadar seçilmemiş insan içinden Mehmet Yalçınkaya'yı cımbızla bulmuş Acun Ilıcalı. Demişler ki çok agresif. O demiş ki agresif, adamın kimyası bu. Ya adamın kimyası agresif, millete hakaret edecek seviyede el vücut hareketiyle dövecek seviyeye gelmesi midir bir insanın siniri? Nerede onun profesyonelliği? Hadi onu geçtim. Sorum şu. Size de soruyorum, lütfen cevaplayın. Hani spor olarak biliyorsunuz. Sporu biliyorsunuz. En yakın örnek futboldan veriyorum ya, futboldan. Veyahut da sitede oturuyorsunuz, yönetici var. Futboldan, siteden. Futbolda bir takım Acun Ilıcalı'nın İngiltere'de takımı var, tamam mı? Yurt dışında başka yerde takımları da var, tamam mı? Acun Ilıcalı takım kötü gittiğinde, galibiyetler gelmediğinde teknik direktörü değiştiriyor musun, değiştirmiyor musun? Takım o sene kümeye düşmeye oynadığı, kötü oynadı falan. Kötü oynayan futbolcuyu takımdan gönderip yerine yeni, daha iyi futbolcu olarak insan alıyor musun, almıyor musun? Fenerbahçe'de de bunu yaptın. Peki takımında, futbol takımında Takım kötü giderken teknik direktörü hocayı değiştiriyorsan, MasterChef'te reytingler dibe çakılmışsa niye hatayı nerede arıyorsun sen? Niye değiştirmiyorsun? He? Niye değiştirmiyorsun? Amacın ne? Bir de diyor ki Survivor için konuşuyor. Bir sene diyor reyting çok kötüyse öbür sene yukarı çıkacağının sinyalidir. Hayır Acun. Hayatta bulamazsın eski reytingleri. Şimdi Bayhan falan geliyormuş da Survivor bu sene. Olur, güzel olur. Biz izleriz. Anladın mı? Ama MasterChef yönetici. Yönetici iyi yöneticilik yapmamışsa, binanın içinin temizliği, asansörün bakımı, kılı yünü, işgüzarlık yapmışsa bir dahaki sene kat malikleri oylamada o yöneticiyi gönderir. Yani değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Rating, videolar paylaşıyorlar MasterChef YouTube sayfasına. İyi bakın arkadaşlar. Görüntülenme 20 bin, 30 bin, 40 bin. Beğeni 2 bin, 3 bin, 5 bin. Yorum 40-50. Yani bu ne biliyor musunuz? O görüntüleme, o beğeniler bot hesap. Yani çakma kişilikler. Abartı. Esas nedir biliyor musunuz? Yorumdur esas olan. Ne kadar çok yorum, o kadar çok izleyicidir. Öyle çakma bot hesaplar diyorlar ya. İşte öyle abartı. Kendi kendini kandırıyorsun. Takımda hocayı değiştiriyorsan burada da bir değişime gideceksin. İzleyici isyanda. Biz de bunu söylüyoruz. Söylemeyelim mi yani? Hayır hayır. Et yaptılar. Burada notum vardı. Blö. Çiğ et. Furkan gibi yalancı çiğ et yaptı. Sevgili Acun Ilıcalı'ya söylüyorum. Gerçekten söylüyorum. Değişmeyen tek şey değişimin kendisidir. Bu kadar basit. Günü söyledik. Günü konuştuk. Acun'la ilgili hakkında yine bir şeyler vardı ama bazı şeyleri kaçırıyorum, kusura bakmayın. Bazen de hızlı konuşuyorum. Kelimeler yuvarlanıyor, kusura bakmayın. Bazı arkadaşlar var. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok onore oluyorum. Yazmışlar. Çayımı aldım, hazırım, bekliyorum videonun yayınlanmasını. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bizim abone sayımızda hiç yalancı abone yoktur. Ben hiçbir zaman böyle şeye tenezzül etmem. Sizler hepiniz gerçeksiniz. Bu oradaki 4500 abonemiz tamamen gerçektir. Paylaşım yapıyoruz. Sizler yorum yapıyorsunuz. Programı izliyoruz. Başka programlar da yaparım ama o kadar yoğun olduğum zaman olduğu için ancak akşamları geldiğinde veyahut da geç de gelebiliyorum. Videoyu geri sarıp izliyorum. Programı yapıyorum. Buradan bir şey inanın öyle baktığınızda öyle bir kazanç mazanç da yok. Öyle bir şeyle ihtiyacımız da yok. Biz amacımız sosyallik, etkileşim, paylaşım, bir platform. Hani REHA BEYOGLU olarak bir sosyal medya sayfamız var. Bir sizin de izlediğiniz, benim de izlediğim bunu dertleşme babında bir Videomuzda yorumluyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Her zaman söylüyorum. Biz birlikte güçlüyüz. Yakında şöyle biraz daha 18 kişi, 17, 16, 15'lere, 14'lere bir insin. Biraz daha böyle ete kemiğe bürünsün. O zaman sokak röportajına çıkacağım. Büyük ihtimal çıkacağım iki yer vardır. Bir, Üsküdar Meydan. İki, Bakırköy Meydan. Oraya çıktığımda da zaten söylerim. Şu an Üsküdar'a gidiyorum. Yarın Üsküdar'dayım. Bugün Bakırköy Meydan'dayım. Karşılaşırsak ne mutlu. Sizlerin de yorumunu almak isterim o zamanlarda birebir yüz yüze. İstanbul'da yaşayanlar için söylüyorum. Benden bugünlük bu kadar. Yine Nisa'nın metiyeler düzdüğü bir tabağı vardı. Üzümün sapı çıkmasa diğer tabakları tokatlayacağını söyledi. Tamam Nisa. Eyvallah Nisa, sen haklısın. Senin tabağın kral tabaktı. Şansa bir üzüm şeyi çıktı. Yoksa Nisa sen kaşık bile alırsın. Ben güveniyorum sana Nisa. Sevgilin Nisa. Şu sevgilin gelse de alsa seni götürse artık buradan. Biz de rahatlasak, sen de rahatlasan. Bakalım ne olacak? Bu akşam makarna. Hadi buyur buradan yak. Yine fragmanda gözüken ne? Furkan sinsice Murat'ı tekrardan tufaya düşürmeye çalışıyor. Murat gözünü seveyim gözünü aç. Acıma yetime, vurur ensene. Öyle diyelim. Sakın, sakın aynı hataya bir daha düşme. Yıldırım bile aynı yere iki defa düşmüyor. Murat sakın bu akşam Furkan'ın tuzağına düşme. Sinsinin teki. Hadi bakalım. Yorumlarınızı merak ediyorum. Anlatın. Ödül oyununda o kadar eğitim aldılar. Hiçbir cacık yapamadılar. Otur sıfır. Sınıfta kaldılar çoğu. Sizler yorumunu yapın bakalım ne olacak. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.